Son zahmet bakabilir misiniz? Toplantı. Ahmet Başkan.
Yaptıklarınız ve yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır inşallah. Cenab-ı Allah bu birlik beraberliğimizi daim etsin. Ustalık döneminizde bizler de genç nesil olarak sizlerin bu tecrübelerinden istifade ederek sahada Ak Belediyeciliği tekrardan Osmangazi'de hakim kılacağız inşallah. Hedef neyse biz ona ilerlemekle yükümlüyüz. Biz yanınızdayız. Teşkilat olarak 136 mahalle başkanımızla, kadın gençlik kollarımızla hazırız. İnşallah Rabbim mahcup etmesin. Artık ustalık döneminizde bizler de genç nesil olarak sizlerin bu tecrübelerinden istifade ederek sahada Ak Belediyeciliği tekrardan Osmangazi'de hakim kılacağız.
Cumhurbaşkanımız geldi. Coşkulu bir salonda Bursa adaylarını tanıttı. Ve bu coşku tüm Bursa'ya yansıdı, Türkiye'ye yansıdı. Buradaki mesaj partimizin bundan sonraki süreçte etkin bir şekilde 31 Mart akşamının bir işareti, bir işaret fişeği. Bize de düşen teşkilat olarak, belediye başkanı adayı olarak hep birlikte çalışarak Osmangazi'nin burçlarına AK Parti bayrağını yeniden dikmek, dalgalandırmak.
İnşallah.
Burada görüyoruz ki teşkilatımız hazır. Seçime hazır. Seçim Koordinasyon Merkezi kurulmuş. Teşkilatlarımız mahalle bazında, sandık kurulları hepsi oluşturulmuş.
Evet.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte sokak sokak, kapı kapı gezerek Allah'ın izniyle zafere ulaşacağız. Şimdiden gazamız mübarek olsun.
İnşallah. Teşekkür.